Almanya Dışişleri Bakanı Sigmar Gabriel'in İsrail ziyareti iki ülke arasında siyasi krize yol açtı. İsrail Başbakanı Benyamin Netanyahu, Gabriel'in ülkede bazı sivil toplum örgütleriyle görüşmesi üzerine Dışişleri Bakanı ile olan toplantıyı iptal etti. Ürdün ziyaretinin ardından Kudüs'e gelen Gabriel, burada Netanyahu hükümetini eleştiren iki insan hakları kuruluşu temsilcisiyle bir araya geldi.
Man muss sich mal vorstellen, der israelische Premier, der ja auch Außenminister ist, würde nach Deutschland kommen, würde sich mit Kritikern der Regierung treffen wollen und wir würden sagen, du, das geht nicht.
İsrail Başbakanı'nın aynı zamanda Dışişleri Bakanı'nın Almanya'yı ziyaret ederek hükümeti eleştiren kişilerle görüşmek istediğini ve bizim kendisine bunun mümkün olmadığını söylediğimizi düşünün.
Wenn du das machst, dann sagen wir unsere Termine ab.
Bu mümkün değil.
Das wäre ja undenkbar.
Aynı zamanda diğer taraftan bakarak düşünüyorum.
Und umgekehrt, finde ich, gehört das einfach zum ganz normalen Umgang.
Almanya'nın geçtiğimiz Şubat ayında İsrail'in 4000 konutlu yeni yerleşim kararını eleştirmesi üzerine Mayıs ayında hükümet düzeyinde yapılması planlanan görüşme ertelenmişti. Uluslararası toplumun eleştirilerine rağmen Tel Aviv yönetimi yeni konut planına devam ediyor.